Turizm Kıbrıs'ta bu hafta Salamis Bay Conti Resort Hotel Genel Müdürü Sayın Süleyman Kansu ile birlikteyiz. Merhaba Süleyman Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, siz?
Teşekkürler. Öncelikle izleyicilerimiz için sizi biraz kısaca tanımak istiyorum.
Kendimi tanıtmayı çok iyi becermesem de 98 yılı içerisinde turizm hayatına başladım. İşte ilk olarak işte Palm Beach Hotel, daha sonra Koloni Otel, daha sonra Salamis Bay Otel'de satış pazarlama müdürü olarak görev yaptıktan sonra en son genel müdür yardımcısı ve 2016 yılından itibaren Salamis Bay Conti Otel'de genel müdür olarak görev yapmaktayım.
Uzun yıllardır aslında otelin her köşesinde emeği olan birisiniz.
Hı hı.
Otele girdiğiniz, adım attığınız ilk andan itibaren hayalinizdeki Salamis ile bugün gelinen nokta nasıl? Nasıl değerlendirirsiniz?
Çok güzel bir soru. Yani bu soruyu herhalde ben hazırlasam bana bu soruyu sorun derdim. Biz tabii ki 1976 doğumluyum. Dolayısıyla 1976'dan koyduğumuz zaman 83, 84 ya da 85 yıllar arasında en popüler oteldi Salamis Bay Otel. Biz de Gazimağusa'da yaşadığımız için burası bizim için çok yakın bir yerdi. Bundan dolayı bizler bu otele gelirdik, tatillerimizi geçirirdik. Daha sonra 93-95 yılında işte turizm ve otelciliği bitirdim Doğu Akdeniz'de. İkinci sınıfın sonunda burada staj yapmaya geldim. Staj yapmaya geldiğim zaman 83'teki ve 95 yılı içerisindeki Salamis Otel'in tabii ki yıllar içerisinde biraz daha değişim gösterdiğini gördüm. Daha sonra 98 yıl içerisinde başka bir otelde göreve başladık ama her zaman bunu sıkça anlatırım. Eskilerde bilecek, Salamis Bay Otel'in en üstünde kırmızı neon S harfi vardı. Salamis'in S'si gibi. Ve bizler gerek köye gittiğimiz zaman veya gerek Lefkoşa'dan veya bir yerden bir yere giderken eve yaklaştığımızı Salamis'in o S'sinden tanırdık ve anlardık. Ve o bizim için çok güzel bir şeydi. Bir de S harfiyle ismimin de başlaması benim için çok daha güzel bir duyguydu.
İlk girdiğim zaman otele hayalim şuydu benim. İşte bir Salamis yaratmak, tekrardan yaratmak. Zaten yaratılmış olan bir şeyi siz yaratamazsınız. Sadece dokunuşlarla hayata geçirirsiniz.
Hı hı.
İşte park binamız, şu anki park binamız hizmette içerisinde değildi. Onu harekete geçirmek, işte akualı havuzlar yapmak ve misafirin algısını en iyi şekilde yönetmekti en büyük hayalim. Tabii ki bu hayallerin gerçekleşmesi için yatırımcıya ve otel yönetimine bir şeyler göstermeniz gerekir. Bunu göstermek için çok çabaladık. Özellikle bu işin özellikle trafik, yani misafir getirmeyle, misafirin burayı yönetmesiyle değişeceğini anladım.
Hı hı.
Bundan dolayı da özellikle yurt dışlarında yaptığımız bağlantılarla tur operatörlerinin ilgi odası, ilgi noktası haline getirmemiz gerekirdi. Bununla da ilgili oteli ikna etmem tabii ki zor oldu. Çünkü değişim her zaman çok güzel bir şekilde ilk etapta olmuyor. Biraz da sancılı oluyor.
Evet.
Bu anlamda tabii Allah da yardım etti. Hayallerimiz yönetimle birlikte, bizlerle birlikte gerçekleşti. Ve tabii ki şu anda da daha hayallerimiz devam ediyor. Daha bir sürü değişimler kafamızda var.
Hı hı.
Ama en azından misafirin algısına yönelik koyduğumuz hayallerin %60-65'ini gerçekleştirdik.
Çok güzel. Peki turizm genel olarak değerlendirirsek tanıtımları nasıl buluyorsunuz?
Şimdi tabii ki turizm, bizler ülkeyi dünyayı geziyoruz ve çeşitli destinasyonlara gidiyoruz. Ve oradaki atraksiyonların öne çıkan nüansları birebir inceleme fırsatını buluyoruz. Bizde tabii ki tanıtım şöyle algılanmasın. İşte bir dergiye bir reklam vermek veya bir destinasyonun tanıtılırken bir noktaya ürünü ortaya çıkarmak bu tanıtım anlamına gelmiyor. Çünkü tanıtımın gerçekleşebilmesi için, hedefine ulaşabilmesi için bunun bir de ulaşım bacağı var.
Hı hı.
Misafirin ülkeye gelme olanakları var. Bunlar da tabii ki iki sınıfta ayrılır. Ya destinasyonu çok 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 büyük bir tanıtımlarla ve ciddi aksiyonlarla büyük tanıtıma girsin. Bunlar da çok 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 büyük bir bütçeler istediği için bu çok tercih edilen bir tanıtım yolu değil. Diğer ülkelerin yapıldığı gibi tur operatörü bacağında tanıtılması gerekir. Bununla da ilgili işte dünyada bizi pazarlayacak olan tur operatör sayısı çok olmamakla birlikte ama iletişimle birlikte bunları çözebiliyorsunuz. Bu bağlamda siz tur operatörüne gidersiniz. Kuzey Kıbrıs otellerimi tanıtmak ister.
dersiniz. Onlar bir katalog hazırlar. Katalogla birlikte onlar sizi broşürüne ve misafire ulaşım noktalarına ulaştırır. Aynı zamanda uçağı filan da sağlamasını yapar. İşte size bir tanıtım gerçekleşmiş olur. Bununla da ilgili mutlaka tur operatörünün belli bir katkı alması gerekir. İşte bunu Rum tarafı yapıyor, Türkiye yapıyor. Bunlarla ilgili anlaşmalar yapılması gerekir. Bu anlaşmalarla birlikte ancak tanıtım gerçek hedefine ulaşabilir. Yoksa bizim İngiltere'de, Almanya'da herhangi bir yere verdiğimiz tanıtım orada bir bacak eksik kalmış olur.
Hı hı. Peki bu sezona yavaş yavaş girmeye başladık. Nasıl görüyorsunuz? Bu sezon nasıl geçecek?
Şimdi bize hep öğretilen bir şey vardı. Mutlaka sepete aynı yumurtaları koymayalım.
Hı hı.
Şimdi bizim iki tane büyük pazarımız var. İşte bir Türk pazarımız var. O kendi içinde ikiye ayrılır. İşte Türkiye'den gelen misafirlerimiz ve yerli piyasadan gelen misafirlerimiz TL pazarı. İkinci pazarımız Avrupa pazarı. İşte Avrupa pazarında nelerimiz var? Slovak, Çek, Polonyalı, İngiliz, Alman. Bunlardan oluşan bir yapı var. Şimdi C şıkkı çıktı. C şıkkı da işte BDT, yani diğer ülkelerden, özellikle Rusya'dan, işte bir yavaş yavaş İran'dan, İsrail'den, Orta Doğu'dan biraz daha pazarı şekillendirmek. Şimdi tabii ki Avrupa pazarında daha önce de söylediğim gibi orada misafir sayısı gittikçe sonra aşağı doğru gidiyor. Bu sefer misafir Avrupa'da azaldığı zaman siz yerine mutlaka bir artı profil koymanız gerekir. Çünkü o zaman Avrupa'daki eksilen sayıyı Türk misafirle kapamaya çalışırsanız o bölgelerdeki olan sıkıntı veya o bölgelerdeki profilde olan herhangi bir dalgalanma sizi ciddi bir şekilde sıkıntıya sokar. O yüzden de şu anda Avrupa pazarında ciddi düşüş var ama Orta Doğu pazarında da ciddi bir yükseliş var.
Peki önümüzdeki yıllar için en azından Avrupa pazarında tekrar misafir çekebilecek miyiz yoksa?
Şimdi Avrupa pazarında iki tane sıkıntı var.
Hı hı.
Bir, ürün çeşitliliği. Ürün çeşitliliğimiz yok. Yani burada ürün çeşitliliğinden kastım şudur. 3 yıldız, 4 yıldız otellerin ayakta kalması ve o ürünün Avrupa'da pazarlanması gerekir. Ama 3 yıldızlı ve 4 yıldızlı oteller çeşitli nedenlerden dolayı ayakta kalmadığı için bu sefer 5 yıldızlı otellere geliyor Avrupa tur operatörü.
Hı hı.
5 yıldızlı otellerin de Avrupa pazarına verebileceği kalifiyeli oda sayısı sınırlı. Aynı zamanda tur operatörünün uçakta, yani pazarlarken gel gel diyecek bir ürün ortaya koyması gerekir. Yani bugün 3 yıldızlı 4 yıldızlı oteli çıkar 300 lira atıyorum.
Hı hı.
Fiyata takılmayın ama 5 yıldızlı oteli 500 Euro'dan pazarlar. Siz 3 yıldızlı ve 4 yıldızlı bir ürünü ortaya çıkarmazsanız işte Kıbrıs 500 Euro'dan pazarlamaya başlar. Şimdi Rum tarafı bunu çok güzel başarıyor.
Hıı.
Ürün çeşitliliğini yaptığı için her türlü misafir profiline ulaşabiliyor. Hem adamın uçaktaki riski azalmış oluyor hem de ülke doğru şekilde tanıtılıp pazarlanabiliyor.
Hı hı.
Diğer bir en büyük sıkıntımız kendilerine göre doğru, bize göre yanlış. Rum tarafındaki uygulanan sıkı ambargolar. Çünkü kuzeye gelen Avrupalı turiste biraz akış olduğu zaman, çünkü bizim bütün turistlerimiz Larnaka üzerinden geliyor. Bu sefer Rum tarafı görüyor ki belli bir tur operatörü belli bir hacime ulaşmış. Çok güzel, şöyle yapıyoruz biz. Kıbrıs'ı tanıtıyoruz, kuzeyi de tanıtıyoruz. Tur operatörü 20 bine ulaşır, 15 bine ulaşır. Rum tarafı gözünü açar, ha der işte 20 bin TL, 20 bin kişilik bir volüm yakaladı kuzey. Hemen gider Rum tarafı operatöre der ki kuzeyi pazarlama, güneyde bizde daha iyi oteller var. Daha yelpaze geniş. Üstelik kuzeydeki fiyatlardan size 5 euro daha aşağı veriyorum. Üstelik tanıtım için sizin cebinize 300 bin euro veriyorum. Artı kişi başı getirdiğimizde de 2 euro teşvik veriyorum. Adamın canına minnet. Yani bu bir ticarettir. Doğru ticaret yaptıklarında biz oyunun dışında kalıyoruz. Ve bu oyunun dışında kalınca yeni bir oyuncu almaya çalışıyoruz içeri. Gene yeni bir oyuncu alıyoruz. Gene o yeni oyuncuyu belli bir noktaya getiriyoruz. Sonra o yeni oyuncu gene elimizden alınıyor. Yaklaşık ben sektörde 20 seneye geçti. 20 senedir bu oyun bu şekilde devam ediyor. Hayalim ne diye sorarsanız bu oyunu bozmak. Bozmak için de elimden gelenle uğraşıyorum.
Bir master planı hazırlandı. O planla ilgili görüşünüz nedir?
Şimdi tabii ki şunu söyleyeyim. Yani bir emek var. O master planının hazırlanması, uğraşılması gerçekten herkese takdire şayan. Ben gittim, master planında inceledim, sunumunu da izledim. Orada ciddi bir emek var. Gönül ister ki, yani biz zaten teorik anlamda çok ilerideyiz. Yani bizim de hazırladığımız planlar, her şey. Bizim sıkıntımız harekete geçmekte.
Evet.
Yani oradaki oluşan plan çok güzel ama uygulanabilir olması gerekir. Çünkü uygulanabilir demek bir yerde, bir toplumda bir kuralların uygulanabilip toplumsal kazancın elde edilmesinde mutlaka kişisel kayıplar da oluyor. Sonra kişisel kayıplar oluşmaması için maalesef o toplumsal hareket bir türlü gerçekleşemiyor. Tabii ki oradaki verileri de inceledik. Oradaki arkadaşlar paylaştılar. Ülkemize gelen çeşitli misafir profilleri açıklandı ve söylendi. Burada üzücü olan tek bir nokta var. Belki o gelen misafir sayıları ülkemize giriş yaptı. Ama otellerde konaklayan Avrupalı sayının yükselmesi gerekir. Yani tırnak içinde söylüyorum.
Hı hı.
Yani Rum tarafından günübirlik gelenler veya adamıza gelip Rum tarafına gidenler turist olarak ben çok saymıyorum.
Evet.
Benim için turist otelde konaklayan, Ülkede belli bir zaman dilimi geçirilen kitleye oluşturur. Ha, bu otel derken pansiyon da olabilir, farklı destinasyon, farklı konaklama tesisleri de olabilir. İlle de otelde takılı kalmayalım ama kişi başı geliri özellikle turistten aldığımız gelir artması gerekir. Ha, burada eğer ülkemizi açıyorsak yabancılar ve yabancılar burada yaşayıp hayatlarını buradan devam ettireceklerse ve bunlar turist olarak sayılacaksa o zaman başka bir noktaya gideriz.
Sohbetin sonuna doğru artık Salamis özelinde konuşmak istiyorum biraz. Bu sezonla ilgili projeler nelerdir? Yenilikler var mı halkımızı bekleyen?
Şimdi tabii ki sizler de biliyorsunuz otelcinin tabii şimdi biz bunları söylediğimiz zaman işte tesis dolu, otel şıkır şıkır, yani azla yetinmeyip ve hep bir şey talep ederler, isterler anlamına geliyor.
Hı hı.
Ama bu öyle değil. Çünkü bir yatırımcı, özellikle yabancı yatırımcılar geldiği zaman belli bir karlılık, belli bir amortisman ve bütün bunları koyarak bir ülkeye bir para akışı sağlar. Biz bunu da yapmak için gelir ve gider dengesini oluşturmanız gerekir. Burada en büyük sıkıntımız ki onu çözmeye çalışırız.
Hı hı.
Sayın Başkan, Otelciler Birliği Başkanı Dima Bey de bayağı bununla ilgili mesai harcıyor. Özellikle bizim personel anlamında maliyetlerimiz çok yükseldi. Eskiden personel maliyetlerimiz %30'lardayken giderlerde şu anda %50'lere 55'lere geldi.
Hı hı.
Bu da artık tabii ki kalitenin daha yukarı çıkmasını engelliyor. Ha, bizler otel olarak ne yaptık diye sorarsanız, bizler fiyatı makul bir seviyede arttırıp giderlerimizi de çok yükselttiği için karlılıktan çok daha fedakarlık edip bu dönemin geçici olduğunu varsayıp animasyonsa Brezilya'dan animasyon ekiplerini getirdik.
Hı hı.
Tanzanya'dan animasyon ekiplerini getirdik. Her gece otelimizde işte Meksikan gecesi, Indian gecesi, Kıbrıs gecesi, işte çok ünlü frekansla anlaştık her cumaları. Yani bütçemizi olabildiğince misafir memnuniyetine harcayıp bunların ilerleyen dönemlerde geri dönüşünü sağlamak için uğraşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yatırımlar otelin çeşitli bölümlerine, işte altyapısına özellikle bizim için çevre dostu bir oteliz. Arıtmaya aşağı yukarı ciddi bir para harcadık.
Hı hı.
Onun yenilenmesi, daha doğa dostu olmasını sağladık. Bununla ilgili de bir sürü yatırımları ortaya koyduk. Odalarımızı yeniledik. Ama tabii ki bunlar hep bizim umut ve hayatta tutan şeyler. Yoksa dediğim gibi size işi teoriye dökerseniz teorik anlamında çok verimli işler yaptığımızı söyleyemem kağıt üstünde.
Hı hı. Hı hı.
Ama pratik anlamda misafire dokunuş, ülkeye fayda, gelir gider analizi yaptığım zaman da Salamis Otel bugün gerçekten dört dörtlük bir otel olmuştur.
Hı hı.
Son şunu da söyleyeyim. Benim hep hayalim şuydu. İnsanlar hayal ettiği zaman o hayal Sadece hayalde kalmasın, gerçekleşsin. Sizler de bilirsiniz ama sen benden çok daha genç olduğu için belki bilemeyeceksin. Biz küçükken doğum günlerine giderdik. Doğum günlerine gittiğimiz zaman tabii hepsinde böyle olmazdı. İşte orada o zaman hayat koşulları biraz daha farklıydı. Pasta gelirdi. İşte böyle büyük büyük pasta gelirdi.
Hı hı.
Çocuklar olarak biz pastanın başına üşüşürdük. Sonra beklerdik o pasta kesilsin. Sonra o pasta içeri gider. Çünkü çocuğun ailesiyle de bir doğum günü vardır mutlaka. Babası gelecektir, aileleri gelecektir.
Hı hı.
O pasta o zaman kesilir. Bize içeriden başka pasta dilimleri gelirdi.
Evet.
Bizim hemen gardımız düşerdi. Çok mutsuz olurduk. O yüzden de insanlara o pastayı gösterip ulaşamayacak bir durum oluşturmaktan nefret ederim. O yüzden o pastayı ulaşılır bir şekilde misafirlerimize sunuyoruz. Bununla da gurur duyuyoruz.
Umarım emeklerinizin karşılığını alırsınız.
İnşallah.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Bir gün bu sektörden elinizi çektiğinizde, emekli olduğunuzda sizi en çok gururlandıran şey geriye dönüp baktığınızda ne olurdu?
Eğer bir gün bu sektörden geri çekilirsem, oteldeki konaklayan Avrupalı turistin sayısının gerçekten 3 ya da 4 milyonlar olduğunu görürsem ve gerçekten de ülkemiz özellikle buradaki yaşayan halkın da turizmi sahiplendiğini ve turizm için yaşayıp ve turizmden ciddi şekilde gelirler sağladığını görürsem, bu derler ya ölsem de gam yemem, bu benim için çok büyük bir dönüşüm olur.
Hı hı.
Çünkü şunu da söyleyeyim, bütün dünyayı gezdim ama bana göre Kıbrıs gibi bir yer yok.
Kesinlikle. Umarım hep birlikte görürüz o günleri.
İnşallah.
Teşekkür ederim sohbetiniz için. Turizmin gündemini anlatmaya devam edeceğiz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.